Git versiyon kontrol sisteminin ayarlarını yaptığımıza göre artık kullanmaya başlayabiliriz. Git'i daha önceden hazırladığımız bir projede kullanabileceğimiz gibi sıfırdan bir projeye başlarken de kullanabiliriz. Biz sıfırdan bir projeye başlarken Git'i nasıl kullanacağımızı göstereceğiz. Kolaylık olması açısından masa üstünde proje adında bir klasör oluşturuyorum. Daha sonra Git'i entegre etmek için cmd space aracılığıyla terminalimi açıyorum. Terminal ekranında change direction komutu ile projemin olduğu klasöre gidiyorum. Bir projede Git ile ilgili durumları görebilmek için git status komutunu kullanabiliriz. Git status komutu projede Git ile ilgili bütün bilgileri bize sunuyor. Şu an projeye Git'i entegre etmek için git init komutunu veriyoruz. Git init komutu bizim yerimize projede .git adında bir klasör oluşturuyor. Bunu görmek için ls -a komutunu kullanabiliriz. .git klasörü projemizde Git'in entegre olduğunu ifade ediyor. Şimdi projemizi kodlamaya başlayalım. Herhangi bir text editörü açarak, ben Atom kullanıyorum. Projemize başlayalım. File, Open diyerek masa üstündeki proje klasörümü açıyorum. Ve projeye bir tane dosya ekliyorum. Ve bu dosyayı index.html olarak kaydediyorum. Biz projemize Git'i entegre ettiğimiz için yeni eklediğimiz dosyayı Git tarafından farkında olması gerekiyor. Git status ile bunu kontrol edebiliriz. Gördüğümüz gibi Git projede index.html adında yeni bir dosya eklendiğini ve bu dosyanın untracked files olarak takip edilmediğini bize ifade ediyor. Untracked files olarak belirtilen dosyalarda yapılan değişiklikler Git tarafından fark edilmiyor. Bunu görmek için index.html dosyasında bir değişiklik yapalım. Gördüğümüz gibi index.html dosyasına 10 satırlık bir kod yazdık. Bu değişikliğin Git tarafından fark edilip fark edilmediğini görmek için git status komutunu koşabiliriz. Gördüğümüz gibi index.html dosyasında yapılan değişiklikleri fark etmedi. Projede yapılan bir değişikliklerin Git versiyon kontrol sistemi tarafından takip edilmesini istediğimiz zaman git add komutunu kullanıyoruz. Git add komutuyla belirttiğimiz dosya Git tarafından takip ediliyor ve tüm değişiklikler izleniyor. Takip edilmek istediğimiz dosyanın adını buraya yazalım. Index.html. Enter diyelim. Tekrar git status diyelim ve git'in durumunu görelim. Gördüğümüz gibi artık index.html dosyası takip ediliyor hale geldi. Bu şunu ifade ediyor. Eğer biz index.html dosyasında bir değişiklik yaparsak bu değişiklik Git tarafından takip edilecek. Örnek olması açısından Git index.html dosyasında bir değişiklik yapıp kaydettik. Şimdi tekrar git status vererek bu değişikliği görelim. Gördüğümüz gibi kırmızı şekilde index.html'in modified yani değişikliğe uğradığını fark etti. Ancak bu noktada Git'e güvenmememiz gerekiyor. Yapılan değişiklikleri sadece farkında oluyor ama önceden yaptığımız değişikliklere geri gelemiyoruz. Projemizde eğer index.html'i silersek Tekrar git status dersek, gördüğümüz gibi Git'in index.html dosyasının silindiğinin farkına vardığını görebiliriz. Ancak Git bu noktada index.html dosyasını geri getiremez. Çünkü sadece takip ediyor. Projede yaptığımız değişikliklere geri gelebilmek için ise daha sonra göreceğimiz git commit komutunu kullanacağız. Git add komutunu kullanarak projeye eklediğimiz dosyaların Git tarafından takip edilmesini sağladık.